Geometrik bir dizide iki terim arasına terim eklemeyi göreceğiz. Örneğin P ve Q reel sayılarının arasına bu sayılarla geometrik bir dizi oluşturacak biçimde K tane terim yerleştirilecekse bu durumda dizinin birinci terimi P, son terimi Q olacağından ortak çarpan yani R eşit olacak. K artı 1 dedi, yerleştirilecek terim sayısı artı 1 kök derecesini belirliyor. Daha sonra Q son terim bölü P de ilk terim bağıntısıyla buluyoruz. 2 ile 18 sayıları arasına geometrik dizi oluşturacak şekilde 6 terim yerleştirilirse ortak çarpan kaçtır? R eşittir diyorum. 6 terim yerleştirileceği için kök derecesi 6 artı 1 olur ve kök içinde son terim 18, ilk terim de 2. İşlemlere devam ediyorum. Buradan R eşittir 6 artı 1 7. dereceden kök içerisinde 18 bölü 2 de 9'dur. Baktığımda şıklarda A seçeneğinde ortak çarpan 7. dereceden kök 9 olur diyoruz. 1 bölü 64 ile 8 sayıları arasına geometrik dizi oluşturacak şekilde 8 terim yerleştirilirse baştan 5. terim kaçtır? Öncelikle ortak çarpanı bulmam lazım. R eşittir diyorum. Kök içerisinde kök derecem 8 artı 1 olacak. 8 tane terim yerleştirildiğine göre. Son terimim 8 ve ilk terimim de 1 bölü 64. İşlemlere devam ediyorum. R eşittir diyorum. 9. dereceden kök içerisinde 8 2'nin 3. kuvvetidir. 2'nin 3. kuvveti bölü 1 bölü 64 de 2'nin eksi 6. kuvvetidir. 9. dereceden kök içerisinde tabanlar aynı olduğu için ortak tabanda yazacağım. 2 üzeri 3 eksi eksi 6. Üslü sayılarda tabanlar aynı ise bölme işleminde paydadaki sayının kuvveti yukarıya eksi olarak çıkardı. Buna göre 3 eksi eksi 6 R eşittir 9. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 9 olur. Ve burada kök derecesiyle kuvvet birbirini götürür. R 2'dir diyoruz. Daha sonra baştan 5. terimi yazabilmem için yani A5 eşit olacak. A1 cinsinden yazarsam A1 çarpı R üzeri 5 eksi 1 4 olur. A5 eşittir diyorum. A1 birinci terimim 1 bölü 64 çarpı R'de 2 bulmuştum. 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 16'dır. Buna göre A5 eşit olacak. 1 çarpı 16 16 bölü 64. Bu da sadeleşir. 1 bölü 4 olur.
Doğru cevap B seçeneğidir. 2, A, B, 250, C sayıları sırasıyla geometrik bir dizinin ardışık ilk 5 terimi olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? 2 birinci terimimizdir, yani A1. Buradaki A ikinci terim A2, B üçüncü terim A3, 250 dördüncü terim ve C de beşinci terimimizdir. A4 bölü A1 yazarsam buradan da 4 eksi 1 3 olduğundan bu R küpe eşit olur. Yani ortak çarpanın küpü eşittir. A4 250 idi. 250 bölü 2 olacak. İşlemlere devam ediyorum. R küp eşittir. 250 bölü 2 125'tir. Küpü 125 olan sayıyı düşünüyoruz. Bu sayı 5'tir. Yani R 5 değerini alır. Sırasıyla A sayısı A1 çarpı R'dir. B sayısı A1 çarpı R karedir. Yine C sayımızda A1 çarpı R 5. terim olduğu için R4 olur. Buna göre değerleri yazıyorum. A1'imiz 2 idi. 2 çarpı R5 olduğundan A 10 olacak. B sayısı 2 çarpı 5'in karesinden 5'in karesi 25 çarpı 2'den 50 olur. C sayımız ise 2 çarpı 5'in 4. kuvvetinden 5'in 4. kuvveti 625 çarpı 2 1250 olur. Ve buradan sayıları toplarsam 1250, 1300, 1310 olacak. A artı B artı C toplamı. Doğru cevap D seçeneğidir. X eksi 2, x artı 4, x eksi 4 sayıları sırasıyla geometrik bir dizinin ardışık ilk 3 terimi olduğuna göre x kaçtır? Bunlar ardışık 3 terim olduğuna göre bu A1, bu A2, bu da A3. terimimiz olacak. Geometrik dizi olduğundan dolayı A2'nin A1'e oranı eşit olmak zorundadır A3'ün A2'ye oranına. Terimleri yerine yazıyorum. A2 dediğimiz x artı 4 bölü A1 x eksi 2 eşit olacak A3 x eksi 4 bölü x artı 4'e. Burada bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani x artı 4'ün karesi eşittir x eksi 2 çarpı x eksi 4. Burayı kare açılımından yazabilirim. Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 8x artı ikincinin karesi 16 eşittir diyorum. Burada biliyorsanız pratik olarak yazabilirsiniz. Bilmiyorsanız önce x'i dağıtırsınız, sonra 2'yi dağıtırsınız ve yazarsınız x kare eksi 6x artı 8 olacak bu açılımdan da. X kareler karşılıklı birbirini götürecek. Eksi 6x'i eşitliğin diğer tarafına gönderirsem 8x artı 6x artı geçecek. Eşittir diyorum. 8 eksi 16'yı da diğer tarafa attım. Eksi 16 olarak geçti. 14x eşittir. Eksi 8 olur. Eşitliğin her iki tarafını 14'e bölüyorum. X'i yalnız bırakmak için. 14'ler gitti. X eşittir Eksi 8 bölü 14 oldu. 2 ile sadeleşir ve eksi 4 bölü 7 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Bir geometrik dizide herhangi bir terimin karesi kendisinden eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımına eşittir. AN'in karesi eşit olacak AN eksi K çarpı AN artı K. Örneği incelediğimde indisler toplamı 3 artı 13 16. 2'ye böldüğümde 8. Demek ki bu A8'in karesine eşit olacak. Yine 5 artı 11 16. 16 bölü 2 8. Yine 7 artı 9 16. 16 2'ye bölersem 8 olur. Yine A8'in karesine eşit olacak. Sonlu bir AN geometrik dizisinde baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımı da birbirine eşittir. Örneğin ilk terimle son terimin çarpımı eşit olacak ikinci terimle sondan bir önceki terimin çarpımına diyoruz. AN geometrik bir dizidir. A7 28 ve A13 7 olduğuna göre A10 aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür sorularda bakacağınız ilk yer terimlerin indisleridir. Bu 7. terim, bu da 13. terim. Buna göre 7 artı 13 eşittir 20. 20'yi 2'ye böldüğümde de 10 yapıyor. Demek ki 10. terime A7 ve A13 eşit uzaklıktadır. Bundan dolayı A10'un karesi eşit olacak A7 çarpı A13. A10'un karesi eşittir diyorum. A7 28 çarpı A13'te 7 olarak verilmiş. A10'un karesi 28 7 çarpı 4 demektir, çarpı 7. Her iki tarafı kök içerisine alırsam A10 eşit olacak. 2 tane 7 var. Bir tane 7 olarak çıkar. 4 de 2 olarak çıkacak. Yani A10 7 çarpı 2'den 14 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. AN geometrik bir dizidir. AN artı 1 çarpı AN artı 3 çarpı AN artı 5 eşittir 3 üzeri 3n eksi 6 olduğuna göre A6 kaçtır? Öncelikle soruda indisleri çok iyi takip etmem gerekiyor. Örneğin n artı 1 ile n artı 5'i topladığımda 2n artı 6 yapıyor. 2'ye böldüğümde n artı 3'ü veriyor. Bunun anlamı şudur. Demek ki ben a n artı 1 ile a n artı 5'i çarptığımda bu a n artı 3'ün karesine eşit olacak. Ve ortada zaten bir tane de a n artı 3 var. O zaman diyorum ki a n artı 3 çarpı yine a n artı 1 ile a n artı 5'in çarpımından da a n artı 3'ün karesi geliyordu. O da eşittir 3 üzeri 3n eksi 6. Bu iki ifade aynı olduğundan dolayı çarpımından a n artı 3'ün küpü olur. O da eşittir 3 üzeri 3n eksi 6'ya. İster 3. dereceden kök içine aldım deyin, isterse kuvvetleri sadeleştirdim deyin. Her ikisi de doğrudur. A n artı 3 eşit olacak. Kuvveti 3'e bölersem n eksi 2'ye. Tekrar soruya döndüğümde benden 6. terimi istiyor. Buna göre ben A6'yı n artı 3 eşittir 3 üzeri n eksi 2. Buraya dikkat, A6'yı bulabilmek için n artı 3'ü 6'ya eşitliyorum. Demek ki bu ifadede n yerine 3 yazmam gerekecek. O zaman burada n yerine 3 yazıyorum. A 3 artı 3 eşittir 3 üzeri 3 eksi 2. A6 eşit olacak. 3 üzeri 1 de 3'tür. Doğru cevap C seçeneğidir. AN geometrik bir dizidir. A8 2 olduğuna göre A3 çarpı A5 çarpı A11 çarpı A13 çarpımı kaçtır? Yine indislere çok dikkat ettiğimde burada baştaki ve sondaki indisler toplamının 3 artı 13'ten 16 olduğunu ve 2'ye böldüğümde 8'e eşit olduğunu görüyorum. Diğer iki terime baktığımda 5 artı 11 16, yine 2'ye böldüğümde buranın da 8 olduğunu görüyorum. Demek ki A5 çarpı A11 eşit olacak. İndisler toplamı 16 olduğuna göre A8'in karesine. Yine A3 çarpı A13 eşit olacak A8'in karesine. Soruda A8 2 olarak verilmiş. Buna göre yerine yazıyorum. A5 çarpı A11 eşittir 2'nin karesinden 4. Yine A3 çarpı A13'te 2'nin karesinden bu da 4 olacak. Bu terimlerin 4'ünün çarpımından da 4 çarpı 4 16 olacak. Doğru cevap D seçeneğidir. Son sorumuzla bu dersimizi de bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.